Bir vurgun bu aralar gelir diyorum ve gelsin bakalım.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün
Kapalı bahis, bol şanslar.
Evolution'ın Türkçe Lightning Rulet masasındayız.
Evet Çorlu Bey, DSA Emin Bey hoş geldiniz.
1000 lira kasamız var.
Sefalar getiriniz yeni gelen oyuncularımıza.
Katlamaya geldik. Bol bol X'leri yakalamaya geldik.
Ve bu tur 3 tane yıldırım sayımız 15, 20, 36, 50 ve 9'un tam 100 katı var.
3 komşulu taktiğimizle oynayacağız gene her zamanki gibi, bildiğiniz gibi. Şöyle de atsın, ondan sonra hiç vakit kaybetmeden bahisimizi yapalım ve başlayalım. Ne attın? 15 attın.
Efendim ben bu işi biliyorum ya dedim ve geldi şu an 15 geliyor, siyah yıldırım sayımız geldi.
X verdi, 50x.
217 oyuncumuz 50 katıyla kazanıyor efendim. Mehmet Bey, İbak, Maydo, Akçape ve Hakan Ca bu turda ilk beşler efendim.
33, 23, 3, 13 bastım, katladım.
Tebrik ediyorum. İlk beşe siz harikasınız şu anda 0, 3, 8, 15, 24, 29 titreme tercih eden sayılarımız.
Tier aldım. 400 liralık bahisle başlayalım.
Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
Bol bol X vermen dileğiyle. Ne isteriz?
Hadi efendim 50 katını verdik gitti.
5, 11, 24, 30 isteriz buradan.
Çok güzel oldu. 3 tane yıldırım sayımız var.
Güzel bir sonuç olur bizim için.
22, 25 ve 27, 50, 100 ve 300 katı var. Muazzam bir oran 27. Bol şans.
O 27 olur bak. 27 atarsan 5 attın.
Evet, kazanan sayımız düşük sayılarımızdan 5 kırmızı geliyor.
Güzel. İstediğimiz rakamdı.
Tek.
Çok iyi.
T Arslan ve Soğuk Buz gibi sayılarımızdan geldi.
Süper.
Mehmet G, Max, Civelle, Kazuhiko ve Pepe ilk beşler efendim.
Bahis tekrar ettim.
Bol şanslar. Pepe izleyen var mı aramızda Pepe? Evet 0, 9, 14, 7, 29 şu an titreyen sayılarımız. Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
Evet. 500 liralık bir bahis yaptık. Yine tier bölgesini yüklendik.
Casino Paşa demiş ki 17, 18 ve 0 gelir demiş.
Sol taraf şu bölgeyi biraz güçlendirdik.
Bakalım Casino Paşa. 33 var şu an 50 katıyla. Tüm oyuncularımıza bol şanslar.
Haydi bakalım, gene bir tier bekliyoruz. 28 attın.
Değerli oyuncular 28'i siyah bu turda gelen sayımız yüksek.
Olur, 10 lira. Bir kısmını geri aldık. Tamam, sıkıntı yok.
Çek sıcaklardan geldi.
200 lira eksik aldık ama olsun.
Zero bölgesinden efendim. 296 oyuncumuzu tebrik ediyorum.
1, 11,
Yunus Bey, Beso, İbak, Hele ve Hakan ilk beşler efendim.
21,
Tebrikler. Değerli oyuncular 12, 18, 29, 35, 26 şu anda en fazla titreme tercih eden sayılarımız.
31 bastık, katladık. Katladık. Tier aldık. 800 liralık bahisimiz var arkadaşlar.
Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
Haydi bakalım.
Evet adamlar sen nereye dersen bir süre oraya atacak. İsikos efendim, o benim tahminim şu arada. <laughs> Siz olayı çok yanlış anlamışsınız. 0 3 13 geliyor. 50 100 ve 150 katlarıyla bol şanslar.
13'te varız. At bir 100x be. De tier bölgesi.
Gir 13'e. 13 be. İşte bu be.
Evet değerli oyuncular, yıldırım sayımız geliyor. 100 katını gönderiyoruz.
İşte bu.
13 siyah geldi. TR's'tan ve sıcak sayımızdan 203 oyuncumuzu tebrik ediyorum.
İşte bu.
Mehmetçi, Kazuhiko, ACS, Akçafe ve Hakan Bey listemizin ilk beşinden efendim tebrikler.
Nice. 3200 lira kasamız oldu bir anda arkadaşlar. 16, 36, 26,
100 katını gönderdik gitti. 50 katından sonra 100 katı çok güzel oldu diyorum. Şu anda 3, 12, 26, 29 titreyen sayılarımız.
6. Bastım, katladım, katladım, TR aldım. Çok iyi oldu bu.
Kapattım bahisleri.
Hem 100x yakaladık hem TR'e biraz yüklenmiştik.
Bol şanslar.
Orası da geldi.
Evet değerli oyuncular, kazanç var mı bu arada?
Laps diye yapıştı 13'e. Bravo be.
Yıldırım sayımız 24, 34, 50 ve 100 katlarıyla bol şanslar.
Şimdi de bir 24 vermedim mi be? 32 attın.
32 geliyor.
Tamam, 20 liramız var.
Kırmızı yüksek çift sayılarımızdan değerli oyuncular.
600 lira geri aldık. Tamam, sıkıntı yok.
Soğuklardan geldi.
Verdiğimizin bir kısmını aldık.
Zero bölgesinden 316 oyuncumuzu tebrik ediyorum.
5
İbbak, Mehmetçi, Süleyman Bey, Besa Arda ve Sahuf bu turda ilk beşler efendim, tebrikler.
5 35 25
Tablomuza dönelim. 3, 12, 23, 32, 35 şu anda titreyen taylarımız.
15. Bastım, katladım.
Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
Bastım, katladım.
Evet, İsikos demiş ki kasa olmasa da oynamam bu oyunu. Efendim o zaman neden buradasınız İsikos? <laughs> Yıldırım sayılarımız 2, 10 ve 27, 50 ve 400 katı var 27'de, bol şans.
Ulan 27'de 400 kat var, yokuz. 26 attın.
Evet, 26 geliyor bu turda.
20 liramız var. Çok güzel.
Siyah yüksek çift sayımızdan ve Zero bölgesinden 324 oyuncumuzu tebrik ediyorum.
3450 lira kasamız oldu arkadaşlar. Gayet iyi durumdayız. 3000 lira dur noktamdır.
İbak pardon, Mehmetçi, Hakanca, Mamat ve 125 bu turda ilk beşler efendim. Tebrikler. 26, 29, 3, 0 şu an titreyen sayılarımız.
3000 lira dur noktamdır.
Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
O yüzden şöyle bir 450 liralık bahis yaptık.
Değerli oyuncular, sistemimizde otomatik oynatma seçeneği var. Oradan oynayabilirsiniz bu arada.
3000 lira dur limitimizdir.
Hatırlatma yapalım sizlere. Yıldırım sayımız bu tur 4 tane geliyor.
Yeterli. Kasa 3 katına çıkarmış oluyoruz.
5, 9, 15 ve 20. 50 ve 100'er katları var, ödeme oranları var. Teşekkürler, bol şans.
At 5'i be. At 5'i alalım gidelim. 20 attın.
Değerli oyuncular, bir yıldırım sayısımızı daha veriyoruz.
50x.
20 siyah geliyor Falais'tan yüksek çift.
Tamam. 3500 lira kasa oldu. Gayet güzel.
185 şanslı oyuncumuz 50 daha kazanıyor efendim.
50x daha yakaladık. Süper.
Sahu Bey, Cemo, Ferhat Bey, Reis ve Cemcan Bey ilk 5'te, harikasınız diyorum.
Benden bu kadar arkadaşlar. 3500 lira kasa.
Son 10 spinde 3 tane yıldırım sayısı verdik.
1000 lirayla başladık.
Harika gidiyoruz. Devam edelim değerli oyuncular.
Bir 100x, bir 50x yakaladık. Gayet iyi.
26, 29 titreyen sayı.
Gayet süper. Şanslıydık.
Bahislerimiz kapalı, bol şanslar.
Açıklama kısmında oynadığım siteleri bulabilirsiniz.
Evet, İsikos demiş ki hile var ve sonrası
Gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımıza like atmayı unutmayın. Telegram kanalımız açıldı. Onun da linki açıklama kısmında mevcut. Sizleri oraya da bekliyorum arkadaşlar. Videolar paylaşıldıktan sonra oraya bildirimlerini gönderiyoruz. Orada bir muhabbet, sohbet, yani aklınıza takılan herhangi bir şey varsa benimle paylaşabilir, sorabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.